Her şey denedik abi. Bir bu çarı denemedik. Şunu ver abi bana. Bu pink ne? Bu pink ne abi? Şimdi normalde bak normal şartlarda şart ne kadar güzel lan burada. Hop. Jungle oynanırdı da bu. Ben niye jungle oynamadım lan? Neyse. Böyle deneriz ya.
Minyonlar harekete geçti.
Geliyor. Biri burada tamam. Jace yukarıda, onu anladık zaten. Adam mı güzel. Mal adam. Oğlum biz böyle çok güçlüyüz ha. İkimiz de alana vuruyoruz. Ya böyle vururum kafanıza işte. Aynen kanka. Aynen attın şunu. Ama biri daha bota geldi onlardan. Ay bota diyorum, bir de geldi. Şuna ben alabilir miyim? Ha karşıda Aatrox varmış. Aatrox bir jungle yapıyor. Senin ben kafana tüküreyim. Aatrox'cum kafana tükürebilir miyim? Teşekkürler canım. Ver abi bir tane şundan. Aha geliyor. Ötken yolu yokuştur, ötken yolu yokuştur, kafaları tokuştur kafaları.
Bir rakip katledildi.
Bilerek bekletiyorum ki şunu.
Takımından biri
Yenilmezim açıldı dem aynen.
Bir rakip katledildi. Bir rakip
Aynen kanka aynen. Şu an acayip bir şey ya. Şuradan biri çıkmasınlar. Aa oğlum o nasıl değmiyor ya ona. Bu can doldurmuyor muydu lan W? Ay ananı avradını. Aa ver blue buff ver. Güzel tamam, blue buff'ı da aldık. Bir de base'i koyduk mu?
Dur abi şunu alalım. Bu şu an daha lazım item ya.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Aha 30 saniye sonra Curcuna var. Güzel cancel'ladı onu.
Bir rakip katledildi. 10, 9, 8, 7, 5, 3,
7, 6, 5, 4, 2.
1.
Aşağıdan başlıyor, yukarıdan başlıyor. Bak buradaki hemen.
Vın vın.
Oh.
Hadi yan pirileri yarıştıralım.
Ne yapıyor la bu salak?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Aynen kanka, sonra. Sonan olmuş. Eyvallah.
Takım arkadaşın yakıyor. Bu ne heybetli bir ateş.
Oradan yalandan gittik, onu da aldık bak.
Bir rakibi katledildi.
2'de 2. Oh, bunu da kazandık. Oh.
Yakıyorsun.
Yakıyorsun. <laughs> Mal.
Takımın poro kralını çağırdı.
Poro kralı güçlüdür. Sevdiğim, takip ettiğim bir poro kralıdır bu. Ananı. Çok boş girdim var ya. Az beklesem zaten şey Poro kralı vuracak ona ya.
Söndü. Bir rakip katledildi.
535 100 falan lazım. Red buff'ı bizim kim almış? Aynen tamam bak ha, hemen. Hemen ne yapıyorum biliyor musun?
Takım arkadaşın yakıyor.
Şuradaki red buff'ı gidiyorsun alıyorsun. Ha, ince taktikler ha bunlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
AP mi lan bu? Oo. Jinx'in ultisi nereye gitti? Kanka bir çık istiyorsan oradan bir. Ben ne yapıyorum oğlum? Şuradan da blue alalım. Red'den de canımız dolsun az dur. Red'den bu kadar az mı doluyor lan benim canım cidden?
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakip
At geldi. At geldi. Bir Q daha.
katledildi.
Oğlum bana ne lazım biliyor musun?
Son nefesini verdi.
Kan içen lazım.
Rakip ikiledi.
Ben bu item almayı nasıl unuttum lan? Aynen. Bu item kesin lazım bana. Adamların içine girince basabilmem lazım bunu.
10, 8, 7,
Ne geliyor? Oo!
4,
Uf benim hiç işime yaramıyor ama ya. Zaten şey. Hadi bak. Ah yarasın.
Örf kapışması.
Oğlum bunlar bizi yenemez lan.
Durdurulamıyor.
Of.
Katliam.
Fena.
Bir rakibi katledildi. Bir rakip katledildi.
Bire basmayı unutuyorum hep ya. Oğlum vursanız önünüzdeki. Kazandık bunda. 5'te 5.
Buraya kadar.
Ne kazandık? He, statik. Oğlum ne güzel iyiydi Urf ya.
Takımın galip çıktı.
Urf ne güzeldi lan. Oo, siz bot alırsınız değil mi kanka? Bunlar ne kadar kötü lan.
Kayn ultisine güveniyorum. Tamam güzel. Okey. Ben okeyim bu durumda.
2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi.
Bu item çok lazım ya. Bunu da alırsak 1400'e bu da lazım. Şu an bana 1000 lazım değil mi minimum? Aynen. Bir de çok yalaklanıyoruz ya. Gerçi şu modda da yalaklanmayacaksın da nerede yalaklanacaksın? Aatrox harbiden ağır. Draktharr mı kastın sen? Allah sana ne diyeyim ha?
Takım arkadaşın yakıyor. Bu ne heybetli bir ateş.
Oğlum Kayle çok güçlü lan burada. Ne var lan? Vadi Yaran mı var? Aynen. Güzel. Birine daha blue buff aldım ben. At geliyor. At gelirse dürter at. Nasıl görüyorsunuz lan onu? Okey.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Of, çok iyi para.
10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
Şu item bir almadım ha valla.
Soraka'yı koru.
Oğlum bu ne? Benim gelmeme bile gerek kalmadı ki. Atla atla. At tepti. Of, gelen özelliğe bak oğlum, bu ne? Biz çok güçlü olduk lan böyle.
Oy çok iyi. La oğlum bitirme lan o kadar ağacı. Kanka hani evde bekleyen yok amına koyayım sonuçta değil mi? Daha botum yokmuş. Ben diyorum niye bu kadar yavaş? Şuraya acil girmem lazım benim. Hazır kadim ejderhanın şeyi var. Oğlum çok rahat ama ya bura. Lan oğlum. Base'de keseceydim adamı ya. Basit. 60. İyi güzel oldu abi. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Hadi görüşürüz.